Yılbaşını otel odasında yatakta geçirmek istemiyorum.
Very, very scary.
Günaydın. Birlikte Uludağ'a gidiyoruz. Saat 5'te otobüsümüz var ve şu anda saat 4:40. Dün gece bize mesaj geldi. Otobüsümüzün 30-45 dakika rötarlı olabileceği söylendi ama biz güvenmeyip erkenden geldik. Hatta otobüsümüzden de erken geldik. Bir de yanıma bavul, valiz almak istemedim. Çünkü önce Bursa'da bir gezmek istedik. Gezerken onu taşımayalım dedim. Çantaya nasıl sığdım asla bilmiyorum ve içinde bir ben eksiğim. Zor sığdım ama sığdım. İçinde topuklu ayakkabı bile var. <laughs> O kadar söylüyorum. Şu kadarcık bir çantanın içine nasıl sığdım gerçekten bilmiyorum. Sonunda Bursa'ya vardık ve Bursa'yı hiçbir şekilde bilmiyoruz. Gerçekten tam anlamıyla. Terminalde otobüsler vardı ama biz dedik ki güzel kahvaltı yapacak neresi olabilir, kahvaltı yapabiliriz diye baktığımızda Balkon diye bir yer gördük ve çok beğendik. Şu an oraya geldik. Biraz uzak ve tepedeymiş. Bakalım buradan nasıl döneceğiz bilmiyoruz. <laughs> Ama kahvaltısı güzel. Ve manzarası da güzel. Buraya gelirken taksiyle geldik çünkü navigasyon çalışmıyordu. Biz de nasıl geleceğimizi bilemedik. Şimdi FSM Bulvarı'na gidiyoruz. Bursa'da tek bildiğim, öğrendiğim yer. Ve orada da kahvaltı yapacak yerler varmış. Baktım az önce. Ama biz buraya geldik. Olsun, gayet güzel. Bir de orası daha yakınmış Uludağ zaten. Bakalım Uludağ'a nasıl çıkacağız. <laughs> Bayağı araştırmalarımı yaptım. Ekran görüntüsü aldım. Neyse, şimdi bir uygulama buldum. Oradan bakabiliyormuşuz toplu taşıtlara. Şu an 15 dakikalık yürüme mesafemiz var. Sonra otobüse bineceğiz. Kaçtı ya? BK bir şey, şimdi bakacağım ne olduğuna. Otobüsle gitmeye çalışacağız. Bakalım olmadığı yerde Uber de çağırabiliyormuşuz. Öğreniyoruz yavaş <laughs> yavaş. What's going on there? Are you cold? Az önce bir de kameram düştü kalkarken. Dedim herhalde bu sefer kırıldı. Yani 4 senedir benimleyse 3,5 senedir falan ikinciye düşüyorum. En fazla üçüncüye düşürüyorumdur. Çok şükür bir şey olmadı, yoksa bu vlog olmayacaktı. <laughs> Biz toplu taşımaya alışık olduğumuz için, navigasyon da çalışmadığı için Moovit diye bir uygulama keşfettim. Durağın nerede olduğunu, otobüsün nereden kalkacağını, nereye gideceğini gösteriyordu. Onunla çok kolay gitmek istediğimiz yerlere gittik. Wow, look at it. Oh, çok güzel. Burası bizim otelimiz. Şöyle çok minik bir oda turu çektim sizlere. Böyle tatlı minik bir odamız var ve manzarası da bence gayet güzel. Otelimize giriş yaptık. Bence otel çok güzel. Çok tatlı bir yılbaşı oteli bence. Bulunduğu konum da çok güzel. Birinci kattayız. Öyle çok bir şey yok ama ne onun adı? Manzarası yok ama yine de tatlı, güzel. Sevdik. Şimdi çıkacağız bir etrafı keşfetmeye ve fotoğraf çekilmeye. İlk günün fotoğrafları için hazırlandık. Çıkıyoruz. Ve karnımız çok aç. Akşam yemeği saat 7'de. What time is it now?
5:30.
Ve saat 5.30'muş. <laughs> Bir çikolata yiyeyim ben.
I took with me two chocolate bar.
Otelin ışığı da güzel bu arada. Sevdim. Güzel. Dur şöyle geçersek daha güzel.
I took two chocolate bar.
Bakın. Sunset. Look. Günaydın. Sesim yok. Gitti. Daha yeni geldik. Ben direkt hasta oldum. Kahvaltıya 5 dakika falan var.
Very, very scary.
I know. Biliyorum korkunç göründüğümü. <laughs> Nemlensin yüzüm biraz.
Especially when you smile without opening your mouth.
<laughs> I know. Şimdi fotoğraf çekilmeye çıktık. Güzel bir yer arıyoruz fotoğraf çekilmelik. Önce fotoğraf çekileceğiz. Sonra kayacağız. Oh, this place looks nice.
İnsanlar kar tatiline geldiğinde hasta olur. Ben tatile gelmeden hasta oldum. Yani daha yolda, yani sabah uyandığımda otobüs için sesim gitmişti. Ve şu anda da birazcık hastayım. Niye böyle oldu? Tüm beddualarınız tuttu gerçekten. <laughs> Çevremde bazı kişiler var, onlar anladı benim dediğimi. Neyse ama iyiyim. Her şey yolunda. <laughs> Bu tatili güzel atlatacağım. Hastalığa izin vermek yok. Tamam.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place.
Fotoğraf çekildik bir sürü. Etrafı gezindik ve şimdi öğle yemeği yemeye geldik. Öğle yemeği saatini bilmiyorduk. Baktık yetişmişiz çok şükür ki çünkü çok acıktık. Şarjım bitiyor şu anda. Bu arada hiç iyi hissetmiyorum. Böyle bir sanki kemiklerim kırılıyor gibi. Şimdi odaya çıkıp hem şarja takacağım bataryamı hem de ilaç içeceğim. Önce yemek yiyelim.
Afiyet olsun.
Bugün kayak yapmaya pek halimiz kalmadı. Otel odasında dinlendik, uyuduk hatta biraz. <laughs> Sonra kalktık 5 çayına. Bir şeyler yiyip çay içtik. Şimdi çıktık bir şeyler bakacağız. Belki kahve içeriz. Nerede ne etkinlik var ona bakacağız. Otelimizde de DJ'li program var ama yine de bir bakalım dedik.
We don't trust our hotel's DJ. That's why.
<laughs> Yeah, it might be boring. Belki sıkıcı olabilir otelin programı diye bir bakınmaya çıktık. Bir de bir kahve fena olmaz diye düşündük. O kadar soğuk ki.
My glasses are falling, tell them.
<laughs> Ali de gözlüklerinin ipini takmamış, gözlükleri kayıyormuş.
Let me show them. Look this.
<laughs> Do you see good?
Uh-huh. In reflection.
Güzel bir kahve içmeye geldik şimdi. Burada kahveler 250 TL. Bilginiz olsun. <laughs> Aslında biraz koyu bu ücreti vermek bize ama şöyle düşünüyoruz ki yeah, sabah kahvaltısı yok, akşam yemeği yok, o yüzden sıkıntı değil.
Your guys also don't tell. <laughs>
Ama normalde üzücü bir fiyat bence. <laughs> Bir de bugün öğle yemeğinde bir tane tırnağımı kaybettim. İnşallah yemeklerin bir tanesinin içine falan <laughs> düşmemiştir.
Thor?
Kahve içtiğimiz yerin heykellerine bakar mısınız?
Ali diyor ki bence bunlar gece hareketlenip burayı koruyor diyor, canlanıp. <laughs>
What?
Do you think it's getting alive at night, you said?
Yes, yes.
<laughs>
That's how the place is being protected.
Right?
They get protected with those warriors.
Partide ne giyeceğim asla bilmiyorum. Yanıma elbise aldım, strapless elbise ve ten çorap, bir de topuklu aldım ama bot topuklu almadım ya, açık topuklu aldım. Üşürüm diye korkuyorum. Ne yapsam, normal mi giyinsem? Çok kararsızım. Otelin atmosferine göre bakacağım. Baktım herkes hazırlanmış bayağı süslü püslü. Ben de elbisemi giydim ve giydiğim topukluya bakın. Bu birazcık kötü oldu ama bunlar hep bavul taşımak istemediğimiz için küçük çantaya anca böyle sığabildim. İnsanlar bana bir tarafıyla gülmezse sıkıntı yok. Çorabım kaçmış bu arada. Yapacak bir şey yok. Giydim böyle. Umarım fark edilmez. <laughs> Ayağımı saklayacağım masanın altında. <laughs> Ya çorabım kaçmış bir. Taytım yırtılmış. Hiçbir şey yoktu bu arada. İki. Başka ne oldu? Bu tüy bırakıyor. Gözüme ağzıma girdi hep falan böyle. Aksilikler üst üste zaten. Neyse inelim. Yarım saat var yemeğe, biz hep geç kalıyoruz. Yes.
Burada otelin etkinliğini beğenmeyip dışarı çıkmaya karar veriyoruz ve 37-38 derece ateşim var.
Peki. Yatakta 15-20 dakika. Bir dakika. Yatakta 15-20 dakika oyalandıktan, dinlendikten sonra dışarı çıkmaya karar verdik. Ateşim var, halim yok. Ama yılbaşını otel odasında yatakta geçirmek istemiyorum. 37 ya da 38. Şu an şu kolumu kaldırmaya halim yok. Ve bu da aman umurumda değil kombinim. Nasıl olmuş bence harika. Şimdi çıkıyoruz. Yılbaşına dışarıda havai fişek varmış. Bakalım. Belki otelde, belki dışarıda devam edeceğiz. Çok soğuk burada hava ve ben bakalım. Yarın inşallah hastanelik olmayız. Aa! <laughs> He closed light. Işığı kapatıyor. Çıkma çıkma konuşmayalım.
Hey!
Bakış hey.
Happy New Year!
Happy New Year. Mutlu yıllar. 4, 2, 1.
3, 1. <laughs> Oh. <laughs> Wow. Hey. Happy birthday.
Günaydın. Biz çoktan uyandık, hazırlandık ve çıkış yapıyoruz artık. Bugün daha iyi uyandım gibi ama hala tabii ki hastayım. Sadece dün geceyi zar zor hallettim ama hallettik. <laughs> Kayak yapamadık, teleferiğe binemedik. Belki şimdi bir teleferiğe bineriz. Kahvaltıya gitmedik. Ben kalktım kahvaltıya, Ali Bey kalkmadı. O yüzden bir şeyler yiyeceğiz şimdi. İşte belki teleferiğe binersek bineceğiz. Sonra da Bursa'ya döneceğiz. Oradan da artık eve dönüş yaparız.
Bye bye.
Are you hungry?
Starving.
Kahvaltıya uyanamadığımızı söylemiştim. O yüzden şimdi bir şeyler yemeye geldik. Kahvaltı falan baktık ama bulamadık. Genelde köfte ekmek falan var. Biz de menemen çay yapacağız. Seviyoruz zaten bunu, normalde de yapıyoruz. Konuşamıyorum. Umarım sesim geliyordur bu arada. Sesim çıkmıyor. Geri dönmek için nakit paraya ihtiyacımız var. Bunun için ATM bulmamız gerekiyordu. Garanti Bankası'nı bulduk ama para yoktu içinde. Şimdi İş Bankası'nı bulduk ve kimse bilmiyor bunu. Çok kararsız kaldık. Kaysak mı, kaymasak mı? Aslında bugün biraz daha iyi hissediyorum ama şimdi kayak yaparsam daha kötü olursam diye de korkuyorum. Bir de çok halim yok. O yüzden en azından teleferiğe bineceğiz. Dün teleferiğe bile binemedik ya. En azından bir teleferiğe binelim. <laughs> Buraya gelmişken binmemek olmaz. Bir yukarı çıkalım bakalım. Ali şu an canlı yayın açtı Instagram'da. <laughs> Şimdi teleferik kişi başı 500 TL'ymiş.
Alright.
Yani iki kişi 1000 TL. Hak ediyor mu emin olamadım açıkçası ve önceden de binmiştik çünkü ve Uludağ vlogum var gördüyseniz. O zaman fırtına vardı ama yine de güzeldi. Sonuçta bindik. <laughs> Neyse, teleferiğe şu an binmedik. İki sıcak çikolata içtik ve sıcak çikolatanın ikisine 480 TL ödedik. Nasıl matematik ama? <laughs> Bilmiyorum, belki teleferiğe bineriz, belki kayak yaparız ama yani günün sonunda hiçbir şey yapmayacağız galiba. <laughs> Gitmeden kaymaya karar verdik. Kayıp öyle gideceğiz.
Yeah, boots.
Same actually, kayak ayakkabısı.
Kayak. Ah, okay.
Kayak ayakkabısı.
Skiing boots.
Yes, skiing boots like a.
Ah, these trousers are definitely ski trousers. I don't know.
Very good, huh? I should bring mine too.
You can stand up.
Ah, yeah, sure.
Where from?
Guess.
Guess?
Can you guess?
I don't know.
Tahmin.
Where is the guess?
How is?
Tahmin edebilir misin diyor.
Ah, yeah, you guess. Okay, sorry, sorry.
Aynen.
No worries.
Egypt? Not.
Ah, close. But yeah.
<laughs>
Lebanon.
Ah, close.
No.
Which side?
Okay, say it.
Ah, close. Iraq.
Iraq.
Irak.
Iraq. Yeah.
Yes.
Ha, okay.
<laughs>
<laughs>
Nerede tanıştınız?
Where did we met?
Oh, sorry, did I hit you?
<laughs> Ağır değil ama <laughs> hiç sorun yok. Nerede tanıştık? Ortak arkadaşlarım sayesinde kahvaltıda tanıştık. <laughs> Evet.
Çok iyi.
Now I am walking funny.
Ay giyemedim. Heh.
Nasıl, herhangi bir sıkıntı var mı?
Wow. Güzel. Dar olması normal değil mi?
Normal.
İki çorap giydim ben.
<laughs> Onda daha da normal.
<laughs> O yüzden evet.
Where you living?
What?
Where you living?
Where I'm Sakarya.
Sakarya?
Yes, we came from Sakarya.
<laughs> Okay.
<laughs> 229.
Yes, right.
Okay.
Put it on video. Put it on video.
I did.
Are we ready?
Yeah, let's go.
Waiting you.
Your leg. I eating. <laughs> Cute.